Gece hayatını sevmez, evde oturmayı çok severmiş. Çok hareketliymiş, yerine duramazmış. Ee, kendi kendine çok şarkı söylermiş, belgesel izlemeye bayılırmış Ahmet. Sırtında kanat, <laughs> belgesel izlesin dedi ya. <gülüyor> İzleyecek. <gülüyor> Söylesin dedi, izlesin dedi ya. <laughs> hangisi? İzleyelim. Hangisi dedi onu? <laughs> İzleyecek, izlesin. <laughs> Önümüzde belgesel izlesin. <laughs> ya izleyemiyorum. Çok utanıyorum yani. Canlı yayında hiç izlemedim. Ben de şeyim yani. <laughs> tamam biz arkaya bakarız. <laughs> dönün dönün belgesel izleyecek diye. Peki. Devam ediyorum. Sırtımda kanat. Uçsun. <gülüyor> <gülüyor> Sırtın da kanat. Şimdi devamını geçeceğim ama ne yiyeceğini bilmediğim için. Şey. Ben söyleyeyim. <laughs> Bacağında akrep. <laughs> Sadi niye bize öyle bakıyorsun abi? Sadi ben sana sırtımı dönüyorum kardeşim. Sadi'nin bak bak bakışını görüyor musun? Bak hepimiz eğleniyoruz. Sadi böyle bakıyor kenarda. <laughs> Canım gel buraya, gel o Ahmet gel buraya. Ben yani sen zahmet olmasın diye şey yaptım abi. Zahmet olmasın da öyle ne kendi stüdyon gibi öyle rahatlıkla. <laughs> ne öyle bir indirirsek artık? o elimi. Ha? Öyle bir indirirsek. Ne olur İndirmezsem ne oluyor? Saniye. Ahmet, Saniye. Bakın <laughs> arkadaşlar daha yeni dizsiniz kaydırma yani. daha yeni dizsiniz kaydırma ver şu klaneti. Çalsın. <laughs> Sanki çalamazsan şey acayip çala rezil olacaksın farkındasın. Soylu da çalamazsan yandın. Hazırlanıyorum ya çalacakmış gibi. Ben bunu ilk defa çalıyorum ama bu... Gırnata bu hocam. Gırnata, evet. <gülüyor> <gülüyor> bu klamet El tutalım mı? Ha? <gülüyor> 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 Çok zor ama, <laughs> hakikaten. Zor, gerçekten zor. Elimi Hakikaten el ele tutuştu. Hani bize bir şey olursa hep beraber birbirimize mukayyet olalım diye. Arkadaşlar beni de alın ya. Ama hakikaten... Şimdi dalga geçme da kamışı kırık hocam. <laughs> yani... Evet, kamışta kırıklık ya var. Doğru. Yani. Doğru. Ben bilseydim kendi enstrümanımı getirirdim ama. Rica <laughs> ederim, rica ederim. Bu da benim ağzıma girdi bu arada, şunu bir... Sen sabahtan beri onunla bir barışamadın ya. Evet. Sabahtan beri böylesin, farkındasın ha? Abi düştü. Bunu bilerek yaptım. Güzel Bir anda girince ama gerçek zannettim yani. He? Gerçek zannettim diyor. Bir, bir yanda... anda diyorum girince gerçek zannettim. <laughs> ben, ben daha acayip bir söyleyeyim. Bir anda girince ben de gerçek <laughs> Yani gerçekten de çalıyor muyum Allah'ım dedim. Ama nefeste vermiyorum dedim ki ötüyor be. <laughs> Kendi kendine yani <laughs> Çocuklar bunu saklayayım ben bundan çalarım devamlı bu güzel. Bu güzelmiş ya. Ay Allah'ım evet süper harika. Keyfiniz yerinde mi arkadaşlar? <laughs> Beşiktaşlıymış e, arkadaşımız. Babası Emniyet Müdürü, e, meslektaş babalarımız, evet. öyle mi? Evet. evet, harika. Çok çok selamlar, hürmetler. Sen hocam bir şey anlattın, reklam arasında e, benimle ilgili benim... bir anın mı varmış, ee, evet, nedir abi var. o? Ee, yıl 95. <laughs> yok yok, bu sefer e, e, tavşanlı fuarındayız. <laughs> <laughs> Marmaris'te, içmelerde su sporlarıyla uğraşıyorum. E, Ringo, bana, ana falan onları çekiyorum. E, o zaman da aşırı bir izlen şey izliyorum sizi. Telsiz'den anons geldi. Marmaris diyeyim diyorum. <laughs> Telsiz'den anons geldi. Beyaz burada diye. Evet. Ben o arada ringo çekiyordum turist müşterilerim vardı. Hani bağladım arkadan hamburgerle gidiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Telsiz'den anons duyunca onları söktüm. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Turistler var tabii ya böyle mi anlatıyorsun? Bağladım arkadan hala gidiyorum falan. Tabii, tabii <laughs> söktüm evet. dedim benzin bitti. <laughs> Ama nasıl geri dönüyorum biliyor musun? bir biten adam öyle geri döner mi? Sizi görmek için sırf. Gördüm, öptüm, buradayım. <gülüyor> <gülüyor> hey, hey. Gel sana da sana. Gel. Gel. <laughs> Sakin. Gel, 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 gel. Ahmet, gel, gel. Gel, gel, Ahmet, gel, gel. Evet. Niye böyle bir şey yaptın? <gülüyor> Niye <gülüyor> yaptık? Niye yaptık böyle bir şey yani? Allah Allah. Evet. Ee, bir anda seyirciler, konuklar bir anda birbirine sarıldı lan. Buyurun. Siz mi sarılacağız diye düşündünüz? Ha Ahmet size sarılacak mı diye düşündünüz? <laughs> Sarılsın! evet. Çabuk sinirlenir, çabuk unutulmuş, hiç ikinci değilmiş. Bu Burcu'dan gelen, e, kız arkadaşınızdan gelen bilgiler. Çok duygusalmış, ve boş zamanlarında ağlarmış. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Doğru. Ağlasın! <laughs> Boş zamanları ağlarsın değil de film izlerken boş zamanların hepsini film izliyormuş ve evet. film izlerken ağlıyormuş. Ee, müziği, deri, müziği dipten gir bak çünkü bu bilgi güzel. <laughs> ne ya abi <laughs> ne anlatacaksın ya? Se, se. Se, se, ah, ah, se. Se, ah, ah. Ah, se, ah, se. Se, ah. Se, ah, se, ah, se, ah, se. Ah, se, ah, se. Evet, bilgi buydu. Bilgimiz buydu. Se ah se. Benimle. benim de bilgi şöyle. Gir abi de. Dayanamam. Şarkıyı söylemek daha çok geldi içimden ya. Şu anda bir yol valla şarkıyı söylemek geldi. Girelim bir şarkıya girelim. Al yüreğim. Senin olsun. Mesela şu anda da şarkıdan sıkıldım. Kes. Evet. <laughs> Yok, o bana şu anda laf çarpıyor. <laughs> Sen bunu yaparsan ben sana bunu yaparım. Evet. Çal abi inceden. Ahmet'le ilgili bilgi. Hadi birinci ay hediyesi olarak kız arkadaşına birinci ayda daha <laughs> sürpriz, sürpriz ne <diyor. gülüyor> <laughs> ya? <'yi> bastırayım derken Ü <laughs> gitti. <laughs> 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 Burada dikkat iyi gitti. Sürpriz! <laughs> Birinci ay hediyesi olarak kız arkadaşına sürpriz koluna isminin baş harfini dövme olarak yaptırmış. Bekleyin bekleyin daha bir şey değil. Her ay tanıştıkları günü mutlaka kutlarlarmış. İlk sevgililer gününde hediye olarak Miradun Sal'ın bir şarkısını söyleyip kayıt etmiş. Bu kayıt için üç gün boyunca bütün boş saatlerinde stüdyoya gitmiş. Kız arkadaşı ne oluyor bu stüdyoda ya yeter diyerek Ahmet'ten ayrılmış. Sonra sen benden ayrılıyorsun, ben sana sürpriz yapmak için stüdyodaydım diye Nilay Yunsal'ın kendi söylediği şarkısını CD'sini kız arkadaşının kapısının önüne bırakmış. <laughs> Bıraksın! <laughs> <laughs> evet. Hocam e, birinci ayda dövme mi yaptırdın baş harfini? He. B harfini. He. Nerede dövme? Evet. <laughs> Ama yani bu uzun süreli bir ilişki olacağı için vücudu iktisatlı kullanmanda fayda var. daha hani, Birinci aydan B harfi çakarsan oraya her ayda sürpriz yapıyor musun? doğru mu? Öyle elimizden geldiğince o bana ben ona. Ha, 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 <laughs> Allah ne verdiyse. yani i̇şte, Seviyoruz ya. öyle şeyleri evet Allah mutlu etsin Aman. abi harika Maşallah. Harika ee, Yolda yürürken bir arkadaşı bir şeyi beğenirse Mutlaka onu hediye olarak alırmış Bir yere yetişecek olsa bile Hayranlarıyla mutlaka fotoğraf çektirilmiş Doğum günü 10 Kasım'mış Ama 1-2 gün önce ya da sonra Kutlarmış Kız arkadaşı olmadan dışarı çıkmaz Aa. Evet Bunu da alkışlayın. Annesinden gelen bir bilgi Sema Hanım'dan. 9 yaşındayken bir gazetenin arasında bir tomar para bulmuş. Hemen götürüp polise vermiş. Parayı evet, <laughs> Ama tabii e, 9 yaş çocuk. Cahillik. Büyüyünce <laughs> <laughs> ince. Neye söylersiniz diye kağıt verdik herkes birbirine Şunu şuna diyemedim yala diye yazdı. Onları okuyacağım birazdan da onu... evet. Diyemedim yala. O kadar ben diyeyim. O kadar diyeyim. Yok yok. Ha başına bir şey getirmek gerekiyor burada. Evet. Ama o kadar pratik zeka ben. Establ. estağfurullah. estağfurullah. <laughs> Şu programa katılmak istemedim. Olur mu? Ahmet'in Ahmet'in Ahmet daha teorik zeka. <laughs> kinetik. Evet. kinetik. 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 Sadinin ki o eski memur olduğu için. <laughs> ha. Yani böyle işte kinetik, <laughs> teorik, pratik takılıyoruz. Evet. Ne kadar aslında demek isteyip de diyemediğimiz. <laughs> Gitmek isteyip de gidemeyiz. Girme oraya girme çıkma İkinizden ne geliyorsa bence herkes desin yani. Bak bu buradaki tamam, arkadaşlara kağıt ya. verdik. Onlar demişler diyemedim yalayı nelere demişler. E Okulum, uzadı. <laughs> Okulum uzadı babamlara diyemedim yalayı. <laughs> Babama seni seviyorum diyemedim yalayı. Alex Samet, Atilla, Taş ve Doğuş'a dur diyemedim yalayı. <laughs> Bunu kim yazdıysa görmek istiyorum ama buna yazmakla olmaz. Anne baba evi boşaltın kız gelecek diyemedim ya. <gülüyor> babama <gülüyor> babama bir elli kağıt ateşlesene diyemedim ya. güzel <laughs> güzelmiş. Ateşlesene neymiş ya. Baba be, da tip de böyle baba bir elli kağıt Duru seni çok seviyorum, beni affet gururumdan diyemedim yalan diye yazmış. Bunu kim yazdıysa biraz benle dalga geçmiş ama re diyemedim yalan. <laughs> Sen mi yazdın? Ha güzelmiş, harika. <laughs> Baba yurt kirasını yedim, seni çok seviyorum diyemedim ya. <laughs> Dal kalkar kal kalk, salkar kartal salkar <laughs> diyemedim ya la diye. <laughs> Patrona beyaza gideceğim diyemedim ya la. Alex'e gitme kal diyemedim ya la. <laughs> <laughs> Halı saha maçında pas vermeyen Alper'e senin oynayacağın topun <laughs> <laughs> diyemedim ya la. Ahmet Mural, Ahmet Kural e, senin mimiklerine kurban olayım diyemedim ya Sen misin o? Bak göster kendine. Evet. Çekiyor musun? Desin madem ya. Diyemedim. Aşkıma şişkosun diyemedim ya <laughs> Yanımda oturan sevgilime lay lay lom galiba sana göre sevmeler. <laughs> Popa Ay galiba sana göre sevilmeler diyemedim ya Oy çok ağır bir tane geliyor. Bana bu kağıdı veren sarışına çok güzelsin diyemedim yalan diyor. Nerede o tutku? Tutku mu dağıttı kağıtları? Bir daha tutkuya dağıttırmayın kağıtları valla. Arada kaynayıp gidecek yani. Bir, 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 <laughs> bu da çok güzelmiş. Yazmasak olmuyor mu diyemedim ya. diyor. Diye. <laughs> Bir berber bir berber edin. Onu ben hayatım boyunca diyemedim. <laughs> Bunu hadi okumayayım. Üniversiteyi bitirince ne olacak diyemedim ya la. Yunus'a seni seviyorum öküz diyemedim ya la. <laughs> <laughs> evet biz de seyircilerimizi